Şerbet gibi hava, şurup gibi insanlar. İyi bir şeylerden bahsederken şerbet şurup iyi bir sıfattır. Şerbet Arapça şurp, şurup sözünden türer. İlginçtir, çoğulu şaraptır. Halbuki Arapçada bizim şarap dediğimiz şeye hamr denir. Onun da çoğulu meşrubattır. Bizde alkolsüz içecekler karşılığı kullanılır. Şerbet sofranın vazgeçilmezidir. İki türü vardır. Meyve sıkılıp suyuna şeker ilave edilir ya da meyve şekerle beraber kaynatılır. Daha sonra da soğumaya bırakılır, şerbet elde edilir. Şerbet her fırsatta yapılır, kaynatılır. Sadece yemeklerin sonunda değildir. Doğum yapılır, lohusa şerbeti yapılır. Nişanlara şerbet yapılır, düğünlerde şerbet yapılır. Her kutlanacak şeyin önemli parçalarından bir tanesi şüphesiz şerbetlerdir. Şerbet Türk kültüründe her zaman vardır. Selçuklular zamanında bile bunlara süçik ya da şüçik denir. Süçik üşütmek, şerbet soğutmak anlamında kullanılır. Demek ki şerbet genelde soğuk içilir. Peki nasıl soğutulur onlar? O zamanlar buzdolapları, derin dondurucular falan da yok. Biraz delice bir yöntemle. Dağlardan kar getirilerek. Babür Şah zamanında Hindistan'da Everest'ten bile kar getirildiği söylenir. Osmanlı Sarayı'nda Uludağ'dan getirilen karla soğutulur şerbetler. Şerbetçilik ise özel bir meslektir. Bir taraftan yiyecek için şerbet yapılırken bir taraftan da ilaçtır. İlaç yapımcılarının bir kısmı da şerbetçidir. Şerbet sokakta bile satılır. Şerbetçiler bembeyaz sakız gibi giyinirler. Sırtlarında kocaman bir hazneleri vardır. Özel bir dökme şekliyle dökerler tek tek bardaklara, bardakları ise bellerine bağladıkları kocaman kemerin kuşağın üstüne dizerler. Osmanlı'dan beri şerbetin denetimi çok önemlidir. Çok sıkı denetlenir. Hem bardakların temizliği hem şerbetin gül kokusu, nadideliği, içine konan malzemenin gerçekliği mutlaka denenecektir. Şerbet sarayın da önemli bir masraf kalemidir. Dedik ya, soğutulması için mutfaklara ta Uludağ'dan kar getirilir. Malzemeler, meyveler, baharatlar bulunmak zorundadır. Sarayda şerbet Gülhane'de yapılır. Gülhane aslında bugün Gülhane Parkı'nın olduğu yerde değil, Marmara'ya bakan taraftadır ve gül orada yapılır. Gülhane sorumlusu yılda en az bir defa Mısır'a kadar gider. İpek yolunun sonundan gelen baharatları, belki de yeni hiç bilinmeyen tatları bulabilmek, denettirebilmek için.
Farklı malzemelerden farklı şerbetler üretebilmek de bir sanattır. Evliya Çelebi pek ilginç şerbetlerden bahseder. Arnavut Kasım şerbeti, Atina balı şerbeti, fışfış şerbeti, tiryaki şerbetinden bahseder. Bu şerbetlerden en önemlisi de demir hindidir. Demir hindinin sadece hoş bir tadı, keyifli içimi değil, aynı zamanda sağaltıcı, sağlıklı özelliği olduğu, kanı değiştirdiği, kanı temizlediği, kan yaptığına da inanılır. Adı ilginçtir. Biraz çarpıtılmış bir kelimeye dayalıdır. Tamri hindi, yani Hint hurması. Hint hurmasının Tamri hindi'nin bozularak söylenmesi sonucunda gele gele demir hindiye kadar gelmiştir ismi. Meyveleri de, yaprakları da, çiçekleri de, tohumları da tıpta kullanılır. Bunun gibi pek çok değişik, farklı, bu ülkede yetişmeyen ağacın, çiçeğin şerbetini yapmak bir büyük keyiftir. Şerbet batıya da sıçrayacaktır. Gelen seyyahların hepsi şerbetten bahsederler. Pek çok dünya lisanına da şerbet kelimesi ilham verir. İtalyanların sorbettosu, Fransızların sorbesi ya da İspanyolların sorbetesi bu kökten gelir. Şerbet içmek keyiflidir. Sadece meyve suyudur. Ama bunun yanında bir de hoşaf vardır. Hoşaf Farsça bir kelime. Hoş, keyif veren su anlamındadır. Hem yaş hem kuru meyveden yapılabilir. Zaman içinde yaş meyveden yapılanlara Franklerden esinlenerek komposto denmeye başlamıştır ki onun da kökeni kompozito yani karışıktan gelir. Hoşaf genelde pilavla veya yemek sonunda yenecektir. Serinletir, hazmettirir. Hoşaf yemenin de bir adabı vardır. Hoşafın sadece suyunu içiyorsanız ve tanelerini bırakıyorsanız işte o zaman işini bilmeyen, hoşaftan anlamayan olursunuz. Tabir bugüne kadar gelir. Eşek hoşaftan ne anlar? Yani cahil işin inceliğine, keyfine varamayanlar için kullanılacaktır. Şerbetçilerin o farklı güzel şerbetleri çok değişik bardağa koyma yöntemleriyle nasıl bağırdıklarını hatırlatalım. otuz iki dişe keman çaldırıyor. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Farklı tadları kaynaklarıyla, çeşitleriyle, bilinmezlikleriyle keşfetmeye çalışın. Görüşmek üzere.